Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün bir soru cevap videosuyla karşınızdayım. Biliyorsanız üç ay önce, bayağı olmuş, üç ay önce bir soru cevap videosu yayınlamıştım. Daha doğrusu soru cevap duyurusu videosu. Orada bana bir sürü soru sormuştunuz ama bir türlü soru cevap videosunu hazırlayıp sayfaya ekleyememiştim. Şimdi sizden gelen soruları bu videoda cevaplayacağım. Ve ayrıca merak ettiğiniz başka sorular varsa da bu videonun aşağısına merak ettiğiniz soruları bana sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda da onları cevaplayacağım. Dilerseniz şimdi hemen sorulara başlayalım. Ee, o soruların bulunduğu sayfayı açtım ve buradan okuyarak bir şekilde cevaplayayım. Bu arada sorulara çalışmadım. Direkt aklıma ne gelirse o yanıtı vereceğim. O yüzden biraz spontane olacak. İlk soru Ayşe İrem'den gelmiş. Bu arada Ayşe İrem'e de buradan selamlarımı gönderiyorum. En sevdiğin evcil hayvan hangisi? Hayatım boyunca hiç unutmadığım film. İstanbul'da en çok sevdiğin üç özellik demiş. En sevdiğim evcil hayvan, yani aslında bütün hayvanları <laughs> çok seviyorum ama bunun cevabını maymun olarak verebilirim. Tabii maymunun burada evcil olup olmadığını düşünmek ve sorgulamak gerekir. Evcil olmadığını varsayarsak, çünkü çoğu evde maymun beslenmiyor. O zaman e, ikinci olarak kuş derim. Kuşları çok seviyorum. Özellikle papağanları, muhabbet kuşlarını. Hayatım boyunca hiç unutmadığın film. Aslında yani en sevdiğim, en unutamadığım film diye bir film yok. Ama düşününce defalarca izlediğim ve hakikaten bende bir yeri olan film Eternal Sunshine of the Spotless Mind, yani Sil Baştan. Şuraya da resmini koyayım. Bu filmin bende yeri gerçekten ayrı ve bu filmde biliyorsanız, izlediyseniz filmde kız durmadan ruh haline göre saçlarının rengini değiştiriyor. Ve çok enteresandır, bu film çekilmeden önce e, saçlarımın rengi maviydi. Film çekildi, ben kırmızıya boyattım. Ben zamanında bütün bu saç renklerini yapmıştım. İstanbul'da en sevdiğin üç özellik. Ya İstanbul'un yeri gerçekten çok ayrı. üç özellik. Bence ilki, e, buralardan uzaklaşmak istersin, gitmek istersin ama gidemezsin. İkincisi, gitsen de burayı çok özlersin. Üçüncüsü, buraya hiç gelmemiş olsa da sizin nedense gözünüzde tüten bir şehirdir. Bana göre İstanbul bu şekilde. Soru Lord of Books'tan gelmiş. Ben herkese soruyorum ama güzel bir soru bence. Bir, hayatın bir kitap olacak konusunun ve yazarının ne olmasını ve hangi karakterle hangi evrende geçmesini isterdin? Umarım anlamışsınızdır. Çok enteresan bir soru. Bunun cevabı bence şu şekilde olabilir. Hayatım bir kitap olsaydı bu Pamuk Prenseslerin, hikayelerin yazıldığı, masalların yazıldığı dönemde yaşamak isterdim. Belki de kitabın yazarının La Fontaine olmasını isterdim. Bilmiyorum.
Prenses olmayı isterdim ve şirin bir evren, mutlu bir evren, kötülüğün olmadığı, kötülüğün hiçbir şekilde olmaya çalışsa bile yarıda kesildiği ve sonu mutlu biten bir kitap olmasını isterdim. Tamamen masallar. Yani o dönemde olmak isterdim ve yazarının La Fontaine olmasını isterdim. Gülsena Gezer'den gelmiş bu soru. Hayatım bir renkten ibaret olsaydı bu hangi renk olurdu demiş. Bilmiyorum.
A few moments later.
Yani daha doğrusu
Eternity later.
bu gerçekten zor bir soru. Hayatım bir renk olamaz bence. Çünkü kimsenin hayatı bir renk olamaz. Birden çok renk olmalı ki o renkleri ruh durumumuza göre karıştırıp işte e, kırmızıyla sarıyı karıştırıp kimi zaman turuncu olmalı ya da kırmızıyla maviyi karıştırıp kimi zaman da koyu bir mor olmalı. Bence tek bir renk, İnsan hayatı tek bir renk olamaz. Çünkü birçok ruh halimiz var. E, bu soruda Filmora Go'dan gelmiş. dört N bir K okudun mu? Genç yetişkin okuyor musun? Evet, dört N bir K'yı bu soru sorulduğunda e, okunmamıştım o zaman. Şu an dört N bir K'yı okuyup bitirmiş durumdayım bu ay okuduklarım içerisinde. Genç yetişkin okuyor muyum? Evet, genç yetişkin okuyorum ama bu genç yetişkin yazım türü çok sıkıcıysa, çok ergense bir nevi ve çok böyle bence gerçekten itici bir kitap. O şekilde kitapları okumuyorum ama genç yetişkin kitabı masum ve böyle hayali bir düzende geçiyorsa, o şekilde bir anlatım stili varsa evet, genç yetişkin okuyorum. Eylül Deniz Tunca'dan gelmiş. Eylül'e de buradan selamlarımı yolluyorum. Evcil hayvan almayı istiyor musun? Eğer istiyorsan ne istiyorsun? Sevgilerle. Yani papağanları çok seviyorum. Muhabbet kuşu olabilir, sultan papağan olabilir. Gerçi sultan papağanı bakmayı denedim ama bir türlü bakamadım. Muhabbet kuşum da eskiden vardı. Maalesef vefat etti. Ya hayvan beslemek, hayvan yetiştirmek çok gerçekten büyük sorumluluk ve sonunda çok üzülebiliyorsunuz. Ee, ama bana bir seçim şansı sunulsa, bu evcil hayvan senin olacak, hadi bir hakkın var diye bana sunarsanız tabii ki bir tane şempanzeye hayır demezdim. Evet, bu soru da Zehra'dan gelmiş. En sevdiğim kitap, en sevdiğim kitap yok. Birden çok kitap var. En sevmediğim kitap, bunu en son okuduğum kitaplardan yola çıkarak söyleyebilirim ki Kötü Çocuk ve ona benzer tüm kitaplar. En sevdiğin renk e, su yeşili, böyle şu renk dediğimiz tişörtteki. Burcun nedir? Balık burcuyum.
Bu arada YouTube'da bir hata var sanki. Yorumları tam göremiyorum. E, bu soruda Resul Aytaç'tan gelmiş. Kitap okumaya nasıl ve hangi kitap ile başladın? Sorumu cevaplarsan sevinirim demiş. Kitap okumaya nasıl başladım? Kitap okumaya tam beş yaşımdayken başladım. Daha doğrusu şöyle bir olaydı. Anaokulundayken böyle anaokulunun çatı katında bir kütüphane vardı o zamanlar. Orada oyun oynuyorduk. Tabii ki okuma yazma bilmiyordum. Ama, ama onun anaokulunda işte harfleri falan yeni yeni öğretmeye başlamışlardı. E diğer çocuklar işte oyun oynarken, Legolarla falan oynarken ben o kütüphanede e, biraz böyle araştırma yapıp e, Şeker Portakalı kitabını bulmuştum ve çok ilgimi çekmişti gerçekten. O kitap farklı bir dünya. Bakıyorsunuz içine ama ne yazdığını anlamıyorsunuz. Emin olun bir saat boyunca, o ders saati boyunca o kitaba bakıp bakıp durdum. Okuduğumu sandım ya da okuyabileceğimi düşündüm. Hocanın yanına gidip diyordum ki hocam böyle mi yazıyor bu kitapta, ama okumayı bilmiyorum. Şeker Portakalı'yla bu serüvenim başladı. İlk okumaya çalıştığım, daha doğrusu ilk okuduğum ve okumaya çalıştığım kitap Şeker Portakalı oldu. Bu soruyu da A A yazmış. En sevdiğin dedektif kitap? Sherlock Holmes demeyeceğim. Agatha Christie romanları, evet, okuması bayağı bir zor çünkü içerisinde çok fazla karakter barındırıyor. Ama en sevdiğim dedektif kitaplarının yazarı Agatha Christie. Yani tek bir kitap yok. Agatha Christie'nin bütün kitapları. İrem yazmış bunda. Hiç okumasaydım dediğin kitap varsa nedir? Ve ve bu kitabı büyük küçük herkes okumalı dediğin kitap nedir? Mutlu kitaplı günler demiş. Hiç okumasaydım dediğim kitap kesinlikle Kötü Çocuk. Boşuna aldığımı, boşuna para verdiğimi, boşuna vaktimi harcadığımı düşünüyorum. E, çünkü kitabı yarıda bıraktım ve devam edemiyorum hala. E, kitabı büyük küçük herkes okumalı dediğim kitap. Küçük Karabalık, Küçük Prens. Yani sadece çocuklara hitap etmeyen, okuduğunuzda siz kaç yaşınızda olursanız o yaşın deneyimine göre farklı anlamlar çıkarabilirim denilen kitapları büyük küçük herkesin okumasını isterim. Tabi bunlara örnek olarak Küçük Prens ve Küçük Karabalık. Kitaplarla Baş Başa adlı kullanıcı yazmış bunu da. Proje adlı kitabı kaç yaşında yazdın ve niçin yazdın? Adımı söylersen sevinirim. Ben Ceren demiş. Merhabalar Ceren. Proje isimli kitap aslında bir kitap değil, bir öykü. E, bu arada projeyi izlemeyenleriniz varsa şuraya kartını koyuyorum. Projeyi ben sesli bir kitap şekline dönüştürdüm ve altı bölümde YouTube'da yayınladım.
Proje isimli öyküyü ben fantastik öykü yarışmasına yolladım ve çok mutluydum yani yazdıktan sonra. E, hatta yarışmasına gittim. Yarışmaya bir sürü kişiyi çağırmışlardı. Ama meğersem gittiğimde böyle çok kalabalıktı. Bir Kadıköy'de bir kafede düzenlenmişti yarışma. Gittiğimde bir içerisinde elli kişi vardı ama meğersem zaten kazananları önceden arayıp oraya çağırmışlar ve kalabalık olması için de yarışmaya katılan herkese kazanıp kazanılmadığını söylemeden oraya çağırmışlar ve kazanamadığımı tabii ki orada kişiler ödüllerini aldıklarında gördüm. Ee, kazanılmaması önemli değil. Sonuçta ben onu yazdım ve kendim beğendim. Bilmiyorum. Siz beğendiyseniz bu bana yeter diye düşünüyorum. En azından yazdığım şeyi sizlerle paylaşmış oldum. Sude Alataş'tan bu soru, BookTube'a nasıl başladın demiş. Evet, aslında benim kanalım bir iki sene önce de vardı. Ee, ve o zamanlar çektiğim videolarda hani bir tanesinde iki tanesinde yüzümü göstermiştim. Diğerlerinde tamamen kitapları gösteriyordum. Sonra bir nedenden dolayı kanalımı dondurdum ve kanalımı geri açtığımda bir baktım ki bütün videolarım silinmişti. yirmi yirmi beşe yakın videom silinmişti. Ve ben de son altı aydır kanalım tabii ki büyük bir üzüntüyle tekrardan video yüklemeye başladım. Aslında bunun geçmişi işte bir buçuk yıl önce, iki yıl önce olan bir şey. Nasıl başladım değil, ilk gördüğüm booktuber aslında benim başlama hevesim. E, Booktopia mı? Öyle bir yabancı booktuber var. Booktopia olması lazım. Yabancı booktuberları gördükten sonra Türkiye'de de böyle bir şeyin, böyle bir akımın başlamasını ümit ettim ve ben de bir şekilde ortak olmak istedim. Çünkü kitap okuma isteğini ve kitapları sizlerle paylaşıyoruz. Ne kadar çok booktuber olursa o yüzden o kadar iyi diye düşünüyorum. Çünkü kitap okumak her şeyi değiştirir. Kitap okumak hayatınızı değiştirir, bakış açınızı değiştirir. Neyse, daha cevaplamam gereken sorular var ama bu videonun çok fazla uzun olmasını istemedim. O yüzden bu soru cevap videosunu bu şekilde sona erdirelim. Dediğim gibi merak ettiğiniz sorular varsa lütfen bu videonun aşağısına bana sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.